Coming like a Hellcat.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Abi seni maçta sanıyordum. Şu an Galatasaray'da oynuyor. İlk 11'de değil misin? Younes Belhanda mı? Abi sese bak. Kenan Toksoy aleykümselam hoş geldin. Güven Dinçmen hoş geldin. Onur Fedakar geldi kral reklamdan demiş. Nasıl yani reklamdan derken? Jimmy Acar, Talip Özbek, Dilroba Yıkama, Onur Fedakar, Umutcan Güçlü. Arkadaşlar araçta dediğim gibi olağanüstü bir ses var. Herkes beğenilerini paylaşımlarını yaptıysa biz şöyle yavaştan bir hareketlenelim. Bir saniye. La dur. Şöyle camı sonuna kadar indirdim abi. Aracın sesinin arkadaşlar bizi bastırması durumunda bize söylemeyi unutmayın. Umutcan Güçlü aleykümselam hoş geldiniz. Şuraya bir geçelim. Oo abi trafiğe bak. Trafiğe bak, buralar yanıyor. Plaka özel mi? Plakanın benimle bir bağlantısı yok arkadaşlar. Plaka modu yapanla bağlantısı var. Benim hiçbir bağlantım yok. 3 kuruş fazla olsun kırmızı olsun dedik. Onur Fedakar Kiev'e selamlar. Umutcan Güçlü aleykümselam hoş geldin abicim. Bu arada benzinimiz var değil mi arkadaş? Allah! Allah baba sen ne yaptın ya? Benzini kontrol edin. Benzini çok yiyor abi. Biz yapıştıra yapıştıra gittiğimiz için benzini aşırı yiyor. O neydi? Baba sen çıldırmışsın ya. Sen çıldırmışsın. Bir aynana bak. Bunlar kafayı yemişler ya. Abi İngiltere'ye gelirsen Londra'da karşılarım demiş. Arkadaşlar bu arada bir beğeni paylaşımlarımızı yükseltmemiz yok mu ya? Beğeniler paylaşımlar bugün çok az abi. Şöyle hep birlikte bir girsek beğenileri paylaşımları arttırsak. Oyunun mobili var mı? Yok abi maalesef. Sana YouTube Aykut Küçük kanalında bu oyunun nasıl kuracağınla alakalı bir video var. Oradan bakabilirsin. Bolu Tüneli abi. Yok böyle bir ses ya. Böyle bir ses yok abi. Antalya'ya gel reis tatile demiş. Abi şu anda Karadeniz tarafındayız abi. Şu anda üst taraftayız yani öyle söyleyeyim size. Reis bu gidişle motoru elinde taşıyacaksın demiş. Abi sıkıntı yok, bu F3 Tayyar, sen güven. Sen Tayyar'a güven abi. Sen Tayyar'a güven. Antalya <laughs> ne onu okudum. Onu okudum. 68 Aksaray'a gelsene kardeşim. Abi şu an çok ters tarafta kaldık. Çok ters tarafta kaldık. Buradan yetkililere sesleniyorum. Sinop çok güzel bir memleket. Düzenlemenizi arz ederiz. Aynen. Aynen. Bas. Aç yolu. Aç yolu. Aç yolu abicim. Aç yolu.
Aç yolu aç abi. Polis geliyor, yolu aç. Değmedi. Değmedi abi. Değmedi. Değdi diyenin gözü görmüyordur abi. Yürü oğlum, yürü oğlum. Polis geliyor, yürü. Gözünü sevdiğimin tayyarı, yürü. Oyunun adı ne? Oyunun adı Euro Truck Simulator 2 abicim ama bu bir tır oyunu. Bu bir araba oyunu değil. Arda Pak aleykümselam, hoş geldiniz abi. Yapıştır abi, yapıştır. Aha burada da polis var. Burada da polis var. Burada da polis var abi. Allah. Allah, girer mi bu viraja? Girdi abi, girdi. Allah. Allah, yol tutmayacak diye çok korkuyorum şu an. Aha. Yavaş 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 la dayı yavaş. La yavaş la yavaş. Allah. Allah. Ulan be, ben biliyordum abi. Ben biliyordum. Farming Simulator oynasana. Olabilir, bakarız ya. Vallahi polis geldi abi. Bas seri bas seri bas seri bas. Allah, aç orayı aç orayı. Üf. Aha. Ne düştü lan, yukarıdan bir şey düştü. Ana. Çok çok salladık herhalde. Çok salladık herhalde. Evet arkadaşlar, polisten kaçmanın sonu kamu spotu. Gözlerinizi kap. Abi gelmiştik Kastamonu'ya kadar Sinop. Abi yol nereden nerse ya. Yol nereden nerse. Şu anda bir Karadeniz tarafından doğru gidiyoruz. Allah. Kaçma polisten dur. Aha çevirme. Abi devam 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 devam. Bu. Ama arkadaşlar şimdi neden yaptım? Bakın bir saniye. Bir saniye. Ben neden yaptım? Aa, sormuyorsunuz ki. Sormuyorsunuz abi. Öldük arkadaşlar. <laughs> Sormuyorsunuz ki abi neden yaptım? Ben şimdi bunu bir kamu spotu olarak yaptım arkadaşlar. Hani siz normal trafik, bak gülmeyin abi, bak bir şey anlatıyorum, gülmeyin yani. <laughs> Neden yaptım?
Allah kahretmesin. Ölümüne sollamalar, ölümüne. Ölümüne sollamalar. Allah! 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 Abi! Lan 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 lan! Allah! Bunu saymıyoruz abi. Bunu saymıyoruz. Bunu saymıyoruz. Zirve kaç yıldız? Zirvemiz 15 yıldız abi. <laughs> Yolculuk nereye? Şu an Türkiye sınırlarındayız. Türkiye sınırları... Buraya gel lan. Dur. Dur dur gel. Gel gel dur. Dur dur dur. Dur olduğun yerde dur. Olduğun yerde dur gel. Gel. Oğlum kaçma kaçma. Olduğun yerde dur diyorum sana. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Bir daha. Bak dur. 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 O arabayı düzgün kullanacağım. Bak o arabayı düzgün kullanacağım baba bak. O arabayı düzgün kullanacağım, seni bulurum. Plakanı aldım, o arabayı düzgün kullanacağım. Selamünaleyküm kaptan, SnowRunner oynuyor musun? Yok abi maalesef. Giresun'da geride kaldı arkadaşlar an itibariyle. Hadi bakalım. Şurayı da bir geçelim. Allah be. Yırtıl dedim be. Uyma sen onlara, sakin kaptan demiş Mecnun abi. 150 dedi, 160 dedi abi. 150 dedi, 160 dedi. Allah. Yavaş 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 da yavaş. Oo. Fren tutmuyor abi. Fren tutmuyor valla. Murathan Karagöl. Oyunun ismi normalde Euro Truck Simulator 2 abicim. Bu bir tır oyunu. Ama biz bunu modlarla araç oyununa çeviriyoruz. Bu arada 1'den 3'e atıyorum abi. Çünkü ikinci vites çok gereksiz bu arabada. Abi arabaları sen mi düzüyorsun? Ya işte ufak tefek modifiye seçeneklerini biz yapıyoruz. Mesela Trabzon'da bir tamirciye girelim. Size jant seçeneklerini göstereyim. Birlikte jant seçelim. Yani orayı da size bir göstereyim abi. Bizim araçların nerede ne kadar müdahale edebildiğimizi göstereceğim şimdi size. Oldukça güzel.
Bayağı iyi abi.